Bahar dizisi hiç final olmasın diyenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Dizimizin yeni bölümünde Bahar ile Evren'in durumu beklenenden çok daha iyi olacak dostlarım. Ameliyatta yaşanan o büyük patlama ilk anda herkesin yüreğini ağzına getirecek.
Hastane korridorlarında panik yaşanacak.
Doktorlar ve yakınlar neyle karşı karşıya olduklarını anlamaya çalışacak. Fakat tüm bu kaosun ardından izleyiciyi şaşırtacak derecede olumlu gelişmeler yaşanacak. Bahar da Evren de sanıldığının aksine ağır bir müdahaleye ihtiyaç duymayacak, ne ameliyata alınacaklar ne de yoğun bakımda günlerce kalacaklar. Aksine ikisinin de sağlık durumu şaşırtıcı bir hızla toparlanacak. Aziz ve Seren, annelerinin yani Bahar'ın ilk kontrollerden sonra beklenmedik şekilde olumlu sonuçlar verecek. Durum stabil, kısa sürede kendine gelecekler şeklinde açıklamalar yapacaklar. Patlamanın yarattığı etki yalnızca kısa süreli bir sarsıntı olarak kalacak. İkili birkaç saat içinde bilincini kazanacak. Kendilerine gelecek ve hızla toparlanmaya başlayacak.
Bahar sevasını bak yakınların panik halini görünce duygusal anlar yaşayacak.
Evren ise yaşadığı şoku üzerinden atmaya çalışırken, Bahar'ın durumunu çok merak edecek dostlarım. Dizimizin yeni bölümünde Rengin'in yaşadığı ölümcül hastalık bence tüm dengeleri değiştirecek. Ama şunu çok net söyleyebilirim ki Rengin bu hastalığı kesinlikle yenmiş olacak. Zaten eğer senaryo gereği gerçekten ölecek olsaydı ya da bu hastalığı yenemeyecek bir duruma düşseydi bana göre çoktan diziden ayrılacağı haberleri ortaya çıkmış olurdu. Üstelik setten gelen bilgiler Rengin'in hala çekimlere devam ettiğini gösteriyor. Bu da benim gözümde tek bir anlama gelecek.
Rengin pes etmeyecek.
Bu hastalığın karşısında dimdik duracak ve bölüm ilerledikçe adım adım iyileşmeye başlayacak. Yani izleyici için yoğun, duygu dolu bir süreç yaşanacak ama finalde Rengin'in kazanan tarafta olacağını şimdiden göreceğiz. Benim tahminime göre yeni bölümde Rengin'in sağlık durumu daha da kritikleştirir gibi gösterilecek. Harun'un söyleyeceği bazı cümleler izleyiciyi endişeye sürükleyecek ve sanki Rengin'in artık yolun sonuna geldiği düşüncesi oluşacak. Ama aslında bu dramatik tablo sadece bir geçiş olacak. Çünkü Rengin karakteri başından beri güçlü, dirençli ve mücadeleci bir yapıya sahip. Bu nedenle yeni bölümde Rengin'in hem kendisiyle hem de hastalığıyla savaşırken yeniden ayağa kalkacağını, hayat tutkusunun artacağını göreceğiz. Zorluklar artacak ama Rengin daha büyük bir kararlılıkla bu hastalığı yenme yolunda ilerleyecek. Senaryonun bu hastalık sürecini bilinçli şekilde uzatacağını düşünüyorum. Hem duygusal yoğunluğu artıracak, hem de Rengin'in geçirdiği süreci daha etkileyici bir hale getirecekler. Rengin'in ailesi ve yakın çevresi de bu süreçte yanında olacak. Moral veren sahneler sık sık karşımıza çıkacak. Özellikle bazı karakterlerle arasında yaşanacak yakınlaşmalar, eski kırgınlıkların kapanmasına yol açacak.
Böylece hem karakter gelişimi, hem de hikayenin altyapısı daha güçlü bir noktaya taşınacak. Ayrıca Rengin'in hastalığında iniş çıkışlar yaşanacak ama asla tamamen umutsuz bir tablo çizilmeyecek. Benim yorumum şu. Dizinin bu kadar merkezine alınmış bir karakterin ölümle hikayeden çıkması, hem senaryo açısından, hem izleyici açısından büyük bir kayıp olurdu. Yapım ekibi böyle bir hamle yapmayacak ve Rengin'in yaşayarak devam etmesi için yolu senaryoda açık bırakacak. Bu nedenle bölüm sonuna doğru Harun'un vereceği küçük ama umut dolu gelişmeler göreceğiz. Harun tahlillerde iyiye gidiş olduğunu söyleyecek, risklerin azalmaya başladığını vurgulayacak ve bu sahneler izleyiciye büyük bir nefes aldıracak. Son sahnelere doğru Rengin'in yüzündeki değişim bile fark edilecek. Kendisi de bu hastalığı yenebileceğine inanacak, inandıkça güçlenecek, güçlendikçe toparlanacak. Senaryoda muhtemelen Rengin'e mucize sayılabilecek bir gelişme hazırlayacak. Bu Harun'un ağzından duyulan etkileyici bir cümleyle pekiştirilecek ve izleyiciler finalde derin bir oh çekecek. Kısacası Rengin ölümcül gibi görünen bu hastalığı tamamen yenmiş olacak ve bölümün finali büyük bir umutla kapanacak. Bu yüzden ben şimdiden açıkça söylüyorum. Rengin ne bu bölümde ne de ilerleyen bölümlerde ölmeyecek. Tam tersine bu hastalığı yenerek, hikayede daha güçlü bir şekilde yer almaya devam edecek. İzleyiciler bolca duygu yaşayacak ama sonunda Rengin'in kazanan taraf olduğunu görecek. Yeni bölüm tamamen hem gözyaşı, hem umut hem de büyük bir iyileşme sürecinin başlangıcı olacak dostlarım. Ayrıca Bahar dizisinin artık salı gününden alınarak pazar gününe taşınması bence çok önemli bir karar olacak. Bu değişiklik dizinin reyting performansını ciddi şekilde etkileyecek ve bana göre yapım ekibi bu kararı boşuna almayacak. Çünkü pazar akşamları genelde daha geniş bir izleyici kitlesi ekran başında olacak ve ailelerin çoğu hafta sonu dinlenme modunda olduğu için televizyona yönelim artacak. Bu durumda Bahar dizisi pazar gününe tamamen yerleşmiş olacak ve her hafta pazar akşamı karşımıza çıkacak. Ben böyle bir gün değişikliğinin dizinin reytinglerinde büyük bir yükseliş sağlayacağını düşünüyorum. Benim öngörüm şu şekilde. Pazar günleri daha az yoğun bir yayın trafiği olacak ve Bahar dizisi artık daha az rakiple yarışacak. Bu da dizinin izlenme oranlarına ciddi bir avantaj sağlayacak. Yapımcılar ve kanal yönetimi zaten bu tür stratejik değişiklikleri boş yere yapmayacak. Belli ki dizinin reyting potansiyelini daha da arttırmak için böyle bir adım atacaklar. Bu adımın etkisi önümüzdeki bölümlerde net şekilde görülecek. Bahar dizisinin izlenme oranları haftadan haftaya yükselmeye başlayacak ve sosyal medyada da daha fazla konuşulur hale gelecek. Ayrıca pazar gününe alınmasıyla birlikte, dizi artık daha geniş bir aile kitlesi tarafından takip edilmeye devam edecek. İnsanlar hafta içi yoğunluklarından dolayı bazı dizileri kaçırabiliyor. Ama hafta sonu boş vakit daha fazla olduğu için Bahar dizisine olan ilgi artacak.
Bu da senaryonun ritmini, karakterlerin gelişimini ve bölüm içindeki drama akışını çok daha güçlü bir şekilde izleyiciye yansıtacak. Reytingler yükseldikçe senaryonun uzatılma ihtimali de artacak ve yapım ekibi diziyi final noktasına getirmek için acele etmeyecek. Benim şahsi yorumum şu. Bahar dizisinin final yapma ihtimali bu yeni yayın günü kararıyla birlikte neredeyse yok denecek kadar azalacak. Çünkü yükselen reytingler her zaman bir dizinin geleceğinin güvence altında olduğunun işareti olacak. Kanal yönetimi reytinglerde iyi sonuçlar alacak bir diziyi asla kolay kolay final yaptırmayacak. Dolayısıyla arkadaşlarım, bu karar dizinin geleceği adına büyük bir avantaj sağlayacak. Bahar dizisi pazar gecelerinin en çok izlenen yapımlarından biri olacak ve uzun süre ekranlarda kalmaya devam edecek. Ayrıca bu tür gün değişiklikleri genelde bazı dizilerde ters etki yaratabiliyor. Ama Bahar için tam tersi olacak. Çünkü dizi zaten güçlü bir izleyici kitlesine sahip ve pazar gününe alınmasıyla birlikte hem sadık izleyicilerle yoluna devam edecek, hem de yeni izleyicileri çekmeye başlayacak. Her yeni bölümde sosyal medyada trend olan sahneler gelecek. Karakterler daha fazla konuşulacak ve dizinin popülerliği haftadan haftaya artacak. Sonuç olarak ben net şekilde söyleyebilirim ki, Bahar dizisinin pazar gününe alınması, diziyi bitirmek yerine daha da güçlendirecek bir adım olacak.
Ratinglerde yükseliş yaşanacak.
İzleyici kitlesi büyüyecek ve final ihtimali gün geçtikçe daha da düşecek. Yani dostlarım, Bahar dizisi pazar akşamlarının vazgeçilmez yapımlarından biri olarak yoluna güçlü bir şekilde devam edecek dostlarım. Peki sizce Bahar dizisinin yayın gününün pazar olarak belirlenmesi doğru ve mantıklı bir karar olacak mı? Bugün değişikliği sonrasında Bahar dizisi reytinglerde yükseliş yaşayacak mı? Bu karar Bahar dizisinin final ihtimalini azaltacak mı? Pazar akşamları ekran başındaki seyirci sayısının artması dizinin başarısını etkileyecek mi? Bahar dizisi pazar gününde sosyal medyada daha fazla konuşulan bir yapım haline gelecek mi? Bu yayın günü değişikliği sayesinde dizinin final olmadan uzun süre devam etme ihtimali artacak mı? Fikrinizi yorum kısmına yazarak bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.